Başıma bela aldım. Bizi gören ağlasın. Karşımda duruyorsun. Adımı soruyorsun.
Huzur deyince barış.
Dirsek temas hizasında toplan.
Gök gürültüsünü severim. Bana patronun kim olduğunu hatırlatır. Ve asla da korkmam.
Hadi bas bas bas. Hadi. Hadi bağır. Ah! Hadi. Öyle değil gerizekalı erkek gibi bağır. Bu ne ya? <laughs> Yasuo bu ne?
Gençler almak isteyen var mı? Aman koyayım, ne yapıyorsunuz?
Nasiye Hanım, birazcık daha salata alabilir miyim lütfen?
Hani yağ fazlaydı?
Karnımız aç, aç geldik.
Seviyorsan miyav de. Anneni seviyorsan miyav de. Anneni seviyorsan ve bunu biliyorsan, anneni seviyorsan miyav de.
Teşekkür ederim.
Ve sırada ne varmış? Seçme Hikayeler. Sait Faik'in Abası Yanık kitabı.
Orada bir kız gördüm. Abi inanılmaz güzel bacaklar var. Kısacık bir etek giymiş. Dedim ya ben buna bir de yakından bakayım.
Hocam tehlikedeyiz.
Evet abi git.
6236 ayet olan Kur'an'ın ayetlerinin hepsini inceledim. Bunları inceleyip araştırmamdan dolayı elhamdülillah ateist oldum. Şimdilik de
Evet arkadaşlar, annem salona oturmamı yasakladı ama ben bir adam oldum artık. Ben 16 yaşına geldim. Ben istediğimi yaparım. Yani annem ne yapacak ki? Oh!
FBI open door!
Amına kodumun ağzımı yardım ya.
Saçlarımdan tut yerlerde sürükle beni. Canım acısa da bu bir fantazi bebeğim. Saçlarımdan tut yerlerde sürükle beni. Canım acısa da bu bir fantazi bebeğim. Hadi ben hazırım dediğim anda vur bana. Vur bana. Vur bana. Hadi vur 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 vur.
Çocuklarınız internet üzerinden ya da bilgisayar üzerinden okula gitmeden eğitim alabilirler mi?
Evet. Okula gitmeden eğitim alınır mı çocuk?
Neden?
Laboratuvara girer güzelce, ondan sonra yenmeye başlar onlar. Laboratuvara girmeden sucuk olur mu? Karambola sucuk olmaz. Bizim sucuklarımız öyledir. Afyon sucukları. Hakiki bir laboratuvardan geçer. Dana eti mi, eşek eti mi, sıpa eti mi, dana şey mi, kuzu, keklik eti mi, ne etini bilemeyin. Laboratuvardan geçmeden. Ya.
Teşekkür ederim.
Hocam küçük Yılmaz Vural'ı öpüyorum. Ben küçük Yılmaz Vural hocamın adı, oğlunun adı ya.
Ben de küçük Yılmaz Vural deyince aklıma başka şeyler geldi kardeşim.
Kardeşim
sen yıllar önce Rüştü'yü de öpmüştün.
Arkadan Rüştü! Aferin Rüştü! Aslanım Rüştü! Ellerinden öpüyorum Rüştü! Her yerinden öpüyorum, her yerinden. Her yerinden öpüyorum. Bir tanesi Rüştü, bir tane!
Yıllarca Rüştü'yü her tarafından öptün de ben bir kediyi öpmüşüm az mı?